Arkadaşlar, 15 günlük hava durumu wxharts güncellemesiyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Hedefimiz 360 abone. 360 abone olursak sevinirim. Abone olan herkese şimdiden teşekkür ederim. Videoya geçebiliriz. Şöyle ayın 28'inden başlayalım. Pardon, 29'undan başlayalım. 29'unda hiçbir yerde yağış beklenmiyor. Hemen geçelim 30'una. 30'unda Samsun civarında, Orta Karadeniz'in kıyı kesimlerinde, bir de Doğu Karadeniz'de hafif yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen geçelim 31'ine. 31'inde sadece Doğu Karadeniz ve Samsun civarında yağış bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen birine geçelim. Birinde Doğu Karadeniz'de Trabzon civarında hafif yağış bekleniyor. Doğu Anadolu'da Kars civarında hafif yağış bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen ikisine geçelim. İkisinde Doğu Anadolu'nun kuzeyinde Ardahan civarında, Ağrı civarında hafif yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen üçüne geçelim. Üçünde sadece Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinde yağış bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen dördüne geçelim. Dördünde Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'nun kuzeyinde hafif yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen beşine geçelim. Beşinde Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinde hafif yağış bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen altısına geçelim. Altısında Doğu Karadeniz'in iç kesimleri, Doğu Anadolu'nun kuzeyinde yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen yedisine geçelim. Bir saniye. Yedisinde İç Anadolu'nun doğusu, Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'de hafif yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. 8'ine geçelim. 8'inde Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'da hafif yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. 9'una geçelim. 9'unda hiçbir yerde yağış beklenmiyor. 10'una geçelim. 10'unda da hiçbir yerde yağış beklenmiyor. 11'ine geçtiğimizde İç Anadolu'nun doğusu, Doğu Anadolu'nun güneyi, bir de Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinde hafif yağışlar bekleniyor. Bir de Diyarbakır civarında hafif yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen 12'sine geçelim.
12'sinde Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu'nun kuzeyi ve güneyi, Güneydoğu Anadolu'da Diyarbakır civarında, bir de İç Anadolu'nun doğusunda yağışlar bekleniyor. Bir de Adana, Ankara'nın güney illerinde yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen 13'üne geçelim. 13'ünde sadece Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'nun kuzeyinde yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen sıcaklığa geçelim. Evet. Şöyle ayın 29'undan başlayalım. Bir saniye. Ayın 29'unda sadece Doğu Karadeniz'de serinleme bekleniyor. Geri kalan yerlerimizde hava sıcak olacak. Hemen 30'una geçelim. 30'unda Marmara'da ve Karadeniz'de serinleme bekleniyor. Geri kalan yerlerimizde hava sıcak olacak. 31'ine geçelim. 31'inde bu serinleme devam ediyor. Doğu Anadolu, ay pardon, Marmara ve Karadeniz'de serinleme devam ediyor. Geri kalan yerlerimizde hava sıcak olacak. Hemen birine geçelim. Birinde serinleme Marmara'dan çekilmiş ama birazcık serin olabilir Marmara. Daha çok Doğu Karadeniz'de serinleme bekleniyor. Geri kalan yerlerimizde hava sıcak olacak. Hemen ikisine geçelim. İkisinde sadece Doğu Karadeniz'de serinleme bekleniyor. Geri kalan yerlerimizde hava sıcak olacak. Hemen üçüne geçelim. Üçünde tüm bölgelerimizde hava sıcak olacak. Dördüne geçelim. Dördünde de tüm bölgelerimizde hava sıcak olacak. Beşine geçelim. Beşinde de sıcak hava devam ediyor. Altısına geçelim. Altısında sadece Doğu Karadeniz'de serinleme bekleniyor. Geri kalan yerlerimizde hava sıcak olacak. Yedisine geçelim. Yedisinde de tüm bölgelerimiz sıcak olacak. Sekizine geçelim. Sekizinde de sıcak hava devam ediyor. Dokuzuna geçelim. Dokuzunda da sıcak hava devam ediyor. Bu sefer Doğu Karadeniz'de de havalar ısınıyor. Onuna geçelim. Onunda da sıcak hava devam ediyor. 11'ine geçelim. 11'inde de aynı şekilde sıcaklar devam ediyor. 12'sine geçelim. 12'sinde de sıcak hava devam ediyor. 13'üne geçelim. 13'ünde de tüm bölgelerimizde hava sıcak olacak. Videomuz bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Hoşça kalın.